Aman tabip aman gel bizim ele, gel bizim ele. Perişan halımı yaz bizim ele, yaz bizim ele. Sizin oralarda laleler açmış da gelmemiştir yaz bizim ele. Yaz bizim ele, yaz bizim ele. Balam artıyor, efkarım artıyor, ahım artıyor, ahım. Kesildi takatım yoktur kararım, baba kararım. Daha yol beklemen ey nazlı yarım, ey nazlı yarım. Henüz gelemem ki tez bizim eleye, tez bizim eleyi, yaz bizim ele. Al yaz oğlum arzumanım hastayım, gurbet elde bir köşeden hastayım. Gurbet elde bir köşeden hastayım, arz edip yanıma gelen olmadı, gelen olmadı, yavrum olmadı. Allah rahmet etsin. Alyasoğlu amcama da Allah makamını cennet etsin. Hiç cehennem yüzü görmesin inşallah. Yeğenime hatıra olsun, gözlerinden öpüyorum. Aman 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 aman. Bir eli diledim dile derdimi, gayet perişandır hallerim benim. Sevda ile düştüm ben de bu derde, onun için solgundur günlerim benim. Sevda ile düştüm ben de bu